Sivas'ınkine bakalım mesela.
Geçtiğimiz hafta ulusal ve yerel haber sitelerine düşen habere göre Sivas pastırması Kastamonu ve Kayseri'nin önüne geçti denilmişti. Kastamonuİstiklal.com ve TV366 olarak konuyu muhatabına soruyoruz. Merhabalar öncelikle. Kendiniz ve işletmeniz hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Rıdvan Salcı. Kastamonu Ala Pastırma ve Sucuk'ta çalışıyorum. Firmamız imalatçı, üretici firma ve aynı zamanda bunun satış ve pazarlamasını yapıyoruz.
Peki Kastamonu pastırması nasıl yapılır? Özellikleri nelerdir?
Tabii hemen kısaca şöyle özetleyecek olursak, detaylandırırsak belki çok vakit gidecektir. Kastamonu pastırmasını diğer yerlerden ayıran özelliklerden bir tanesi doğal yapıyoruz. Biz geleneksel usullerle yapmaya devam ediyoruz. <clears throat> Bunu 1000 yıldır diyebiliriz, belki 10.000 yıldır diyebiliriz. Çünkü Türk geleneğinde olan bir ürün olduğu için eski usullerle hala devam ediyoruz. Etimizi normal açık havada günde kurutuyoruz. Bu bizim iklimimizin tadı, aroması hem hayvanlarımızı hem lezzeti kururken de işliyor tabii. Onun yanında çemenimiz birazcık daha farklı bizim. Taşköprü sarımsağı, Çankırı tuzu ve aromalarında birazcık daha farklılıklar var. Onun yanında diğer belki esas konulardan bir tanesi de doğramamız farklı bizim. Biz ince bıçakla yaprak doğrama yapıyoruz. Diğer yerlerde daha çok makine kullanıyorlar veyahut da satırla kalın doğrama yapıyorlar. Biz çiğ tüketimimiz fazla olduğu için bizim Kastamonu halkı böyle yemesine de düşkün birazcık daha. Daha böyle lokum gibi ağızda eriyen, böyle daha kıvamlı, yumuşak bir tadı tercih ediyorlar ve o yüzden biz çok ince doğramayı tercih ederiz. Ana sebepler bu üçü diyebiliriz.
Peki bu Kastamonu pastırmasının talebi nasıl? Satışlarınız nasıl?
Çok güzel. Eskiye nazaran şu son 5-10 yıldır biraz da tanınmaya başladı Kastamonu pastırması. Daha önce biraz da kendi kabuğuna çekilmiş. Biraz şehrimiz de böyle aslında. Sadece Kastamonuların kendi içerisinde bildiği, tükettiği bir ürün gibiyken daha sonra gurmelerin veya işte farklı belki YouTuber'ların bunların keşfetmeleriyle şu anda Türkiye'ye yayıldı. Artık pastırma denildiği zaman lezzetli olan, hakiki olan Kastamonu pastırmasıymış diye insanlar biliyorlar ve öyle geliyorlar, tercih ediyorlar. Buraya geldikleri zaman hediye almadan gitmiyorlar veya buradan gidenler hediye olarak pastırma götürmeden gitmiyorlar. Çok şükür Şu anki ekonomiye göre gayet güzel tercih var.
Ticaret Borsası Başkanı ve aynı zamanda pastırma üreticisi olan Abdülkadir Hastaoğlu, tescil 2022 yılında alınan pastırma ile alakalı herkes pastırmayı sahipleniyor ancak tescil belgesi bize demişti. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani tescil belgesi, coğrafi işaret kastediliyorsa eğer, coğrafi işaret bizim Kastamonu'nun 2021 yılında biz zaten bu tescil belgesini, coğrafi işaret ürün belgesini biz aldık. Hatta burada görünüyor. Sivas bildiğim kadarıyla 2022'nin ortalarında aldı bunu. Yani coğrafi işaret demek sadece bu ürünü burası yapar anlamına gelmiyor. Bugün bizim pastırma kültürümüz dediğimiz gibi Türk kültüründe olan bir ürün. Çünkü eskiden eti saklama, muhafaza etme gibi bir imkan olmadığı için ve biz de biliyorsunuz etçi bir milletiz, et tüketen bir milletiz. Özellikle belki savaşlarda daha çok buna ihtiyaç duyulduğu için. Şu anda Türkiye'de de bizim coğrafyamızda Türk nüfusunun yoğun yaşadığı ve ikliminin de müsait olduğu birçok yerde bunu görebiliyoruz. Bu Kastamonu, Afyon, Sivas, Kayseri, Eskişehir, Ankara'nın bazı bölgeleri, Yozgat, bildiğim kadarıyla yani benim duyduğum birçok bölgelerimizde var. Ama her bölgenin kendine göre farklı lezzeti var, farklı aroması var, çemenleri farklı, etleri farklı, eti kurutma belki usulleri farklı. Burada damak tadı olarak şu anda ama Kastamonu hepsinden bir tık daha önde diyebiliyoruz. Bu bize gelen tepkilere göre bunu söylüyorum. Yani benim kendi iddiam olarak değil, buraya gelen müşteriler, diğer pastırma üreten illerden de buraya gelenler var. Kayseri'den, Sivas'tan da geliyorlar. Tattıkları zaman ya gerçekten buranınki daha farklıymış, daha güzelmiş diye kendileri itiraf ediyorlar.
Şimdi tescilimiz zaten burada. Ne zaman alındı tescilimiz?
2021 yılında alındı Kastamonu, evet, coğrafi işaret belgesi.
Şimdi peki Kastamonu pastırmasını farklı kılan bir özellik var mı? Neler? Yani farklı kılan ne? Ne olarak bunu adlandırabiliriz?
Yani bunu farklı kılan, az önce biraz böyle bahsetmiştim. Bizim etimizi özenle seçiyoruz. Onun yanında etimizi özenle kurutuyoruz. Kesinlikle fırınlama yapmıyoruz. Fabrikasyon yapmıyoruz. Bunu fırın odalarına koymuyoruz. Bizim sayvanlarımız var. Açık havada, günde kuruyor. Gün ve gecenin ayazıyla beraber kurur. Bu bizim iklim özelliklerimizden mesela nasıl ki bir bal aroması her yerin farklıdır. Bu ete sinen koku, aromalar, hayvanların yedikleri şeyler bunu değiştiriyor. Etin lezzetini, aromasını değiştiriyor. Kastamonu hayvancılıkta biliyorsunuz Türkiye'deki en iyi yerlerden bir tanesi.
Bizim etimizi özenle seçiyoruz. Onu özenle kurutuyoruz. Fabrikasyon yapmıyoruz. Daha sonra çemenimiz farklı. Çemenimizde bizim baharat aromalarımız farklılığıyla beraber ana temada Taşköprü sarımsağı kullanıyoruz. Çankırı kaya tuzu kullanıyoruz. Ve diğer bir önemli esaslardan bir tanesi de doğrama usulümüz bizim. Bunu başka hiçbir ilde göremiyorsunuz. Kastamonular bunu en güzel şekilde yapmışlar ve en güzel şekilde de yemenin yolunu bulmuşlar. İnce yaprak doğrama yapıyoruz, bıçak doğrama yapıyoruz. Diğer yerlerde tabii bu ciddi bir emek isteyen bir olay. O yüzden ki birçok yerde, diğer illerde ya makine görüyoruz veyahut da satır doğrama görüyoruz. Tabii onu tercih edenler de var. Ama biz Kastamonu'da ince, lokum gibi böyle diğer tarafı göreceksiniz, yazıyı okuyacaksınız böyle. İnce doğrama tercih ediyoruz. Bizim farklı kılan dediğim gibi et kurutma yöntemlerimiz, çemenimiz ve doğrama usullerimiz diyebiliriz.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Tv366 kanalına da çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için.